Merhaba, bu benim zakkumum, bonsai adaylarımdan. Çok yapraklıydı, çok dallıydı. Budama yaptım tekrar. Ee, çünkü çiçeği vardı geçen sene. Çok güzeldi. Biraz fazla budadım. Strese mi ne girdi şu an? Kendini toparlamasını bekliyorum. Stres ilaçları var, onları vereceğim. Herhalde biraz fazla kaçtı budama. Çok fazla dalları vardı. Çiçeği de çok hoş. Bakalım ne zaman tekrar verecek. Küsmemiştir inşallah. Yapraklarını küçültmeye çalışıyorum ama bilmiyorum. Ee, deneyerek şöyle göstereyim. Şuralarda inanılmaz çiçekleri vardı geçen sene. Bir kış çiçekleri sürdü. Ee, burayı sevdi. Ee, ama biraz sert budadım galiba. Çünkü bayağı bir dallarını yok ettim. Bakalım ne zaman tekrar çiçeklerini verecek. Çünkü çok büyüktü. Ama hata ettim herhalde budamakla. Çünkü o görüntüsü biraz kayboldu. Ama çok kalabalıktı. Yaprakları da o zaman çok büyüdü. Yaprak küçültme olur diye budadım. Dallarını falan bayağı kestim. Şu hemen hemen şu gövdeleri çok kalındı, şuradan çıkan dallar. Kestim ki belki yapraklar küçülür diye. Yavaş yavaş, hatta bazı denemeler yapıyorum. Yaprakları şöyle keserek İnşallah bozulmaz, küsmez.
Ara ara size bunu paylaşacağım. Şimdi biraz vitaminlerini var. Vitaminlerini de vereceğim. O canlılığı biraz sanki gitti gibi. Çünkü bu tip budalamalarda strese giriyormuş. Ara ara size tekrar ne durumda olduğunu videosunu çekip paylaşacağım. Şöyle de çekeyim. Bu asılıyor çünkü. Geçen sene inanılmazdı. İnşallah bu sene de aynı olur. Yani yüreğim cız cız yaparak dallarını kestim. Çünkü yaprakları çok büyük oldu. Bu kadar yaprakları büyük, uzun olsun istemiyorum. Deneyerek bu sene daha budama yapmam. Artık seneye. İnşallah küsmemiştir. Çiçeklerini tekrar verir. Her gören inanamıyordu. Çok güzeldi. Bir saksıda bu ne kadar böyle güzel olmuş diyorlardı. Te buralardan aşağı doğru iniyordu. Ama yapraklar çok büyüktü. Sanki yapraklar şimdi bir nispeten biraz daha ufaldı gibi. Ee, herhalde budadıkça küçülecek mi bilmiyorum. Ee, deneye deneye bir şeyleri inşallah başarırım. Sevgiler, görüşürüz.